Anladım artık beni Sevmiyorsun biliyorum Ama ben seni her halinde seviyorum Ayrılık sözlerine inan dayanamıyorum Bak ilk defa dizlerinde ağlıyorum Ayrılmam Alıştım sana ben, ayrılmam Atamam yüreğimden, koparma beni senden Ayrılmam, kopamam senden Ayrılmam, koparma beni senden, ayrılmam Atamam yüreğimden ayrılma canıma can katandan ayırılma bırakma kollarımdan ayırılma bu perma beni sen ne atamam yüreğimden ayırılma Senden ayrılmam Ayırma kollarından Hani sen benimdin Hani çok severdin Şimdi yar sen nasıl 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 gidersin Hani sen benimdin Hani çok severdin Şimdi yar nasıl nasıl gidersin ayrılma koparma beni senden ayrılma atamam yüreğimden ayrılma canıma can katandan ayrılma ayrılma kollarımdan Beni senden koparırsan, bil ki bu can can çekişecek. Beni senden ayırırsan, bil ki can damarım kesilecek. Sen olmazsan canım, sanma bu kalp başka birini sevecek. Eğer beni senden koparırsan, bil ki bu can sensiz ölür, gidecek mi gülür? Ayrılma, koparma. Senden ayrılmam Atamam yüreğimden ayrılmam Canıma can katandan ayrılmam Bırakma kollarımdan ayrılmam Koparma beni senden ayrılmam